Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle İsveç'e alışverişe gidiyoruz. Tabi başlıkta da gördüğünüz gibi İsveç'te gezeceğiz, tozacağız, alışveriş yapacağız ve bunları sizlerle paylaşacağız. Takipte kalın. Arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz yer TusenFryd, yani Luna Park aslında. Daha önce gelmiştim. Buradan size tekrar yeni bir içerik çekeceğim. Müsait bir zamanda. Kesinlikle görmelisiniz burayı. Muhteşem aksiyon yaşıyorsunuz burada. Arkadaşlar şimdi biz diyeceksiniz ki Norveç'ten İsveç'e neden alışverişe gidiyorsun? Yani burada olan orada yok mu? Var. Her şey var ama pahalı. Şimdi İsveç Avrupa Birliği ülkesinde olduğu için orada biraz daha düşük oluyor. Özellikle tütün ve alkol ürünlerinde. Zaten benim asıl amacım tütün ürünü için. Et yarı yarıya fiyatına. Benim de olmazsa olmaz vazgeçilmezim içecek Monster. Enerji içeceği üç dört koli alıyorum. Bakın Norveç'te ben alıyorum marketten yirmi beş kron artı iki kron da pant parası. Depozito ödüyorsun şişeye. İsveç'te bunun kolisiyle alıyorum yirmi dörtlü. Neredeyse tanesi on on iki kron. Yani tam hesaplamadım. Bunu hesaplayıp buraya alta size de yazacağım. on krona denk geliyor mesela. Yarı fiyatından da düşük. bir kron da şişe parası. İsveç'te bir kron, Norveç'te iki kron. Yani abi niye yapmayalım?
Hem de İsveç'te büyük bir A V M var.
Evet bak doğru. Çok büyük bir A V M var. Orada güzel bir Türk restoranı var. Orada güzel bir yemek yiyeceğiz. Siz videoyu izlerken bu arada abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Abi bakıyorum da abone olmadan izleyenler bayağı bir fazla. Lütfen bir abone, bir de like, bir de yorum atmayı unutmayalım. Desteğiniz için teşekkürler. Devam.
Bunu kontrol etmek de tır sürmekten daha zor. Sırada gideceğimiz yer daha çok güzel yer. Çikolata sevdalıları aşık olacak oraya.
Araba sürerken bu kadar zorlanmamıştım herhalde.
Tır sürsen bu kadar zorlanmaz. Şuna bak, yan yan gidiyor.
<laughs> Yengeç gibi yan yan gidiyor böyle.
Yani ben diyorum sağa git, bu sola gidiyor. Ben diyorum sola git, bu sağa gidiyor. Olur mu? Ha, bak tabii. İşte böyle döküyorsunuz. Bak istesen burada tek tek kendin buraya atıp yapıyorsun. Ama burada yeni bir sistem. Hepsini döküyorsunuz. Makine kendi kendine sayıyor. Hesaplıyor. Şimdi bunları satacağız. Parasını da içeride kullanacağız. Evet. Kapatıyorsunuz. Toplam yüz kırk beş kron. Burası full cips. Burada hazır hamburger. Ekmek var bakın. Isıtıp yiyorsun. Tavuk kebap diyor. Döner gibi. Hazır dilimlenmiş. Hazır pizzalar var. Norveçliler çok sever. Her şeyin hazırı var burada.
Ondan sonra kıymalı, domuzlu, mozzarellalı.
Bu da abiciğimin siparişi.
Evet. Bu da siparişimiz. <laughs> Topluyorum. Bakın arkadaşlar, burada poşetler var. Plastik. Daha kalın. Bunları almamızın sebebi burada poşet beş krona mı? beş krondu sanırsam, beş ya da on krona satıyorlar. Sadece bir poşeti. üç poşet alsan ve beş poşet alsan elli kron. Bir ekmek parası yani. O yüzden tavsiyemdir, gelirken yanınızda poşet getirin. Burada dilimli peynir, kaşar peynirleri var. Tam yağlı, yarım yağlı, hazır dilimlenmiş. Arkadaşlar Norveç ve İsveç'te, bu İskandinav ülkelerinde her şeyin böyle hazırını bulabilirsiniz. Her şeyin. Yemeğin, böyle kaşar peynirinin dilimlenmiş, sucuğun dilimlisi, her şeyin hazırı mevcut. Bakın bu biraz daha ucuz marka. yirmi altı krona.
Ekmeğe sürülecek.
Ne, sana yağ mı diyor Türkiye'de?
Norveç'te bunun e, dört yüz gramı sanırım kırk kron.
Ya dört yüz gramı kırk kron, burada
altı yüz gramı yirmi altı kron.
altı yüz gramı yirmi altı gram. Görüyor musunuz farkı? Burada bak, hazır rendelenmiş. Bakın burada peynirlerin böyle dilimlenmemiş hallerinden var. yüzde yirmi altı yağlı. Gasberg. Evet. Güzel peynir. Bakın yine bir hazır yemek. İçinde patates sosuyla. Bunu borcama döküp fırında pişirip yiyorsunuz. Evet, hazır. Marine edilmiş patates.
Patates graten.
Evet. Küçüğü de var. Alın size kaşar peyniri. Battal boş. <laughs> üç kilo. Yani peynir çeşidi çok burada, aşırı derecede. iki yüz on bir kilo. Bu fiyat değişiyor kiloya göre. Bakın arkadaşlar, Pulled Turkey diyor. Yani Türkiye <laughs> bizim Türkiye'li anlamına gelmiyor. Hindi olduğu için.
Bu da tavuklusu. Bu da domuz. Burada da var. Hazır. Barbekülenmiş. Burada da tavuk var. Tavuk göğsü. Tavuk göğsü doksan kron. Arkadaşlar bunlar da baharatlar. Kimyon var. Acı var. Her şey, köri var. Aklınıza ne geliyorsa. Bakın. Şu çok güzel oluyor. Soğan, sarımsak, biber, karabiber, tuz. Burada turşu var. Bakın. Şu Monster bir kolisi iki yüz elli dokuz kron. Norveç'te bu yirmi dört taneyi alsan yirmi yedi krondan altı yüz elli kron yapıyor. Görüyorsunuz. dört yüz kron fark var. Neredeyse iki koli alıyorsun buradan. Ve bunun bir sürü çeşidi var. Bunları hiç denemedim ama asıl benim favorim bu. üç tane aldım. Aslında gözüm daha hala istiyor ama <laughs> neyse. Zaten yakında Türkiye'ye gideceğiz. Bu da yeterli. Bu arada istiyorsanız mesela yirmi dört tane ya, hepsinden karıştırıp bir koli de yapabilirsiniz.
Mix.
Evet. Çünkü hepsinin fiyatı aynı. iki yüz elli dokuz kron. Hadi çikolata tarafına gidiyoruz. Arkadaşlar eğer bin abone olursak patlatacağım bundan. Size sözüm olsun. İki tane Bounty, bir tane Snickers. <laughs> Bilenler biliyor bunu ama gerçekten benim favorim. <laughs> Görüyor musun? Tabii içerisinde oyuncak var. Bu şeker değil de adamın kafasına vursan adam bayıltır. Aa, şunun, şunun tatlılığına bak.
Hı. Hop.
Şeyi de güzelmiş. Paketi de. Leron.
İsviçre çikolatası.
Tabii. Bu mağazanın en can alıcı noktası ilerisi. Burası hep böyle arkadaşlar. Her türlü her çeşidinden var bakın.
Abi çeşit çeşit rengarenk, insanın gözünü alamıyor. Yani insanın hepsinden böyle alıp alıp yiyesi geliyor. Bakın. Aa, şunlara bak ya. Yetmiyorsa buradan iki kiloluk paket de alabiliyorsunuz. Marshmallowlar. Renk renk. Evet, bizim bayram şekerleri. <laughs> Kahveli. Evet, doksanlı yıllarda doğmuş büyümüş insanlar bilir. Fişekte çikolata. <laughs> Gözünüzün gördüğü her yer çikolata arkadaşlar. İşte böyle kutulara dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Kovalara dolduruyor. Yoğurt kovası beş kiloluk. <laughs> Şuna dolduruyor. Bir de çıkarabilirsen. İnsanlar şuna doldurup doldurup evine götürüyor. Biraz daha uzun yapsaydınız bir metre. İnsanın eline var ya, kova alıp hepsinden doldurası geliyor arkadaş. Ya insan çıkamıyor bile işin içinden. Baksana her yer çikolata, şeker, çikolata, şeker. Ben burada bir ay çalışsam yüz kilo olurum herhalde. <laughs> Arkadaşlar dördüncü durağımız Nurby Shopping Center. Burayı herkes normalde bilmiyor ama ama pardon, önce yemek yiyeceğiz. Acıktık ya. Sizi Türk restoranına götürüyorum. Hadi. Buranın adını çekme. Buranın burayı ee, Türkçe'ye çevirince çok <laughs> çok saçma bir ismi oluyor. Siz anladınız zaten. Görüntü her şeyi belli ediyor.
Orada salata ve çorbamız var. Onlarla başlayabilirsiniz.
Evet.
Buyurun abiciğim.
Teşekkür ettim abi. Evet arkadaşlar, yemeğin siparişini verdik. Şimdi buradan soğuk mezeler. Hepsi sınırsız, istediğiniz kadar alabilirsiniz. Ve içecek de öyleydi. Ama biz tercihen su istiyoruz, su alıyoruz. Su iyidir, sağlıklıdır.
İçecekleri buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Bittikçe gelip buradan doldurabiliyorsunuz.
Sınırsız içecek.
Evet.
Fiyata dahil.
Fiyata dahil. İsveç, İsveç'e geldiğinizde alışverişe Nurby Center'e geldiğiniz zaman ikinci katta hemen yürüyen merdivenlerin dibinde İstanbul diye geçiyor.
İstanbul.
İstanbul restoran mı diyeyim artık. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, yemeklerimiz hazır. Ünşit. <laughs> Tak. Bir acılı bir şey. Teşekkürler abi. Bakın abi. Hangisinden alsam? Böyle kapşonlar var. yüz yetmiş dokuz kron. Şunun fiyatı arkadaşlar yüz elli dokuz kronmuş. Şunlar yüz yetmiş dokuz kron. Bu da yüz yetmiş dokuz. Ne eline alsanız yüz yetmiş dokuz kron. Caps. Kaç kron? Bu da yüz yirmi dokuz. Hı, Almancı şapkaları. <laughs> Dengeli fötür. Kaç kronmuş? Bu da yüz dokuz. Bunun biraz dengesi bozulmuş. Hı, bak. Şöyle şort yüz yetmiş dokuz kron. <laughs> Siyahı da var. Güzelmiş. Bak. Bu da yüz yetmiş dokuz. Yaz geldi. Bunlar da yüzme şortları. Bak. Gerçekten muhteşem bir şey. Bunun fiyatına bakıyorum sizin için. Bunun fiyatı da yüz yetmiş dokuz. Tam aradığımız gömlek. iki yüz kron. Hediyelik eşya satılan bir yere girdik. Bakın böyle tablolar var. Bunların hastaları var. Evet. Baston. Dragon. yedi yüz kron. bin kronmuş şu.
Oo, bu iyiymiş. iki bin beş yüz. Hmm. Var mı böyle fincandan kahve içmek isteyen? Shit happens. Gerçek su akıyor içinde. Oyun merkezi. Böyle. Kaçman. <laughs> Buradan oynuyorsun. Masaya yaslıyorsunuz.
Bu da iPhone'un çakma kılıfı.
Evet, çakma. <laughs> Zaten çok belli oluyor bu. Magnet yerinden. Bende de var. Ben kaça almıştım? altı yüz krona almıştım. Burada iki yüz elli krona veriyorlar. Çakma bir ay sonra sararmaya başlar. <laughs> Abi bak bir, iki, üç, dört tane sıra, hatta beş. Burada tablet, hep telefon kılıfı. AirPods var. üç bin iki yüz doksan beş. İkinci nesil. Üçüncü jenerasyonda iki bin dört yüz doksan beş, iki bin beş yüz kronda. Aa, iPhone on beş Pro. Pro Max yok. on altı bin dokuz yüz doksan beş, on yedi bin kron, on beş bin kron, on bin kron, on beş yüz yirmi sekiz gigabayt.
Bak abi. Bu ne? Ona mı şaşırdın? Bak. on beş bin kron. Su en baştaki.
Gümbür gümbür ses çıkar bunun.
Bunu al. Düğün salonunda, hayır hayır, düğün salonuna gitmene gerek yok.
Evi inletir.
Sokağa koy, düğününü yap yani. Bu sokağa inletilir. Abi millet bunu sırtına alıp geziyor. Bu tarafa doğru gittikçe küçülüyor. <laughs> Bakın daha da küçüldü. Görüyor musunuz? Cebinize koyup taşımalık bunlar. Çok fena sesleri var bunların da. Oyun klavyeleri. Gaming keyboard diyor. R G B'li. altı yüz kron. Yine J B L'in iki bin altı yüz doksan beş kron. Mikrofonlu bunlar. Renk renk var. Yeşil, beyaz. Evet, açıkta bakın, burada da var. PlayStation kolları. sekiz yüz doksan dokuz. dokuz yüz diyeyim. PlayStation dört. Biz bunlarla büyüdük. Bunlar yokken bunlar vardı. Abi bu ne? Şeffaf. Arkadaşlar İsveç turu alışverişimizi bitirdik. Evimize geldik. Bayağı da bir yorucu oldu. Daha yeni geldik. Aldıklarımızı size şöyle kısaca bir göstereceğim. Tabii çok bir şey almadık aslında ama aa, şuradan da sincap gidiyor arabanın altında. Çok bir şey almadık ama yine de göstereyim. Şöyle dört paket, içinde sekiz tane var. Keks, gofret aldık. Bunlar atıştırmalık çikolatalar, şekerler. İki tane Bounty. Bu dilimli sucuk. Pratik oluyor. Bu İskender eti. Bir koli süt diyarı. Türk peyniri. Turşu aldık. Salatalık turşusu. Bu çok farklı bir şey. Aynı resimde görüldüğü gibi patates graten.
Graten.
Bunu ee, borcam. Borcamda ya da tepside mi yapıyorsun?
Borcamda
Fırına atıyorsun.
genelde et, etle güzel gidiyor.
Pişiriyorsun. Evet. Et yemeği, balık belki de. Şu sana yağı İsveç'ten aldığımız zeytin. Ve şöyle bir salam aldım. Tavuk salam. Bir şalgam. Canım çekti orada görünce. Bir tane de Nutella.
Ve sigara aldım dört karton. üç karton şey üç kasada Monster. üç kasada Monster, bir tane de enerji içeceği. Ayrıyeten de giyim yerinden birkaç tane tişört ve pantolon aldım. Hepsi toplam bize hemen hemen yedi bin küsur, yedi bin kron falan, yedi bin krona falan geldi. Tabii bunun içinde benim kayınçonun da siparişleri vardı. Bacanağım da bir sipariş vermişti. Onlar da vardı. Onları da çıkarsak biraz düşüyor ama toplamda bir yedi bin kronumuz gitti. Bunları Norveç'te bu fiyata alamazsın. Bu bir kesin. Zaten bazılarını bulamıyorsun. Şunun tanesi neredeyse, peynirin tanesi zaten yüz kırk yüz elli kron. Orada daha ucuza denk geliyor. Turumuz bu kadardı. Alışverişimiz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.